Güney, sen niye orada öyle dikiliyorsun ya? Bak kolyeler bileklikleri yan yana koymuşsun. Onlar öyle olmaz. Ya Songül Allah aşkına, ben ne anlarım incik boncuk işinden ya? Al. Hadi. İh, tamam. Anladın mı? Onları ayır öyle olmaz. Anladım ya Rabbim. Al şunları. İyi mi, oldu mu? Tamam iyi böyle. Aferin. Al. Kızım sen o tezgahın azıcık ileri alıver. Bak benim önümü kapatıyorsun. Hmm. Ablacığım önünde değilim ki yanındayım. Olsun sen az öteye git. Neden ben gidiyormuşum? Sen git. Allah Allah. Songül. Tamam var mı kadına ya. Başka yerde satarız hadi gel. Ya Güney niye biz gidiyoruz ki? Ben zaten hep burada açıyorum. Ayrıca onun önünü falan kapattım da yok. Yanındayım yani. İyi o zaman. Sen şimdi görürsün. E sen bile beni tehdit mi ediyorsun? Aman be senden mi korkacağım? Songül. Tamam ne bağırıyorsun kadına ya? Ya Güney görmüyor musun? Sinirlendirdi. Tamam. Ya bir şey diyeceğim ya bu zabıtalar niye hiç gelmiyor? Ne güzel kaçıyorduk hele el hele. Ya uf Güney ya uf. Ben sana ne yapacağım? <laughs> ya ablacığım bak benim yüzüme gitme. Ben senin ekmeğine mani olmak istemiyorum. Ama Allah aşkına benim tezgahım da seninkinin önünde değil ya. Bırak ben de aşığımı çıkartayım. Ya ablacığım bak böyle yapma. Ben kendimi kötü hissettim şimdi. Ya abla. Küstü. Ah be abla, ah. Ya tam bırak gitsin ne hali varsa görsün Allah Allah. Güney! Zabıtalar topla. Oley be! Kaçacağız! Dur! Topla topla topla! Gençler! Tezgah açmak için izniniz var mı? Yok. Yok ama zaten biz çok fazla para kazanmıyoruz ve 20-30 lira falan açlık çıkartıyoruz. İzniniz yoksa alacağız bunları. Al götür. Ya hayır hayır bırakın toplamayın hayır bırakın ben yaptım onları almayın tamam, bırakın. Tamam tamam. Ee... Ya ben onunla haşımı çıkartıyorum bırakın. Tamam. Güney bir şeyler yap bir şeyler yap. Tamam tamam ee, şöyle yapalım ee, tezgah alın da mallar en azından bizde kalsın. Kusura bakmayın yapacak bir şey yok. Ya takılarım. Tamam, tamam. Ya Güney ha. Zabıtaları o kadın çağırmış olmasın Zaten tezgahında topladı gitti buradan Ulan evet ya Benim aptal kafam bir de bir kadına vicdan yaptım. Tamam olan oldu yapacak bir şey yok ya nasıl yok ya? Gitti takılarımız tek tek yapmıştık onları. Özür dilerim ya. Benim yüzümden oldu. Seninle ne ilgisi var canım? Nasıl yok kızım? Tutturdum zabıta zabıta diye. Goygoy goy yapacağım diye. Olana bak. Boş ver. ...başka bir yer buluruz artık. Nuruz'la mallar gitti. Ne yapalım? Yenisini yaparız. Zaten onları da ben yapmıştım. Bir şey diyeceğim. Bana da öğretsene. Kolye yapmayı mı? Ha. Ne var? Erkekler yapamaz mı? Yapar canım. Zaten çok basit. Boncukları ipe diziyorsun, o kadar. Böyle kafana göre istediğin renge göre diziyorsun. Tamam kızım bir şey yok yaparım ben onu. Öğrenirim hadi gel atla yapalım. Gel buraya. Bir şey diyeceğim. Yaptığım gibi kolyeyi sen takacaksın. ve hiç çıkarmayacaksın söz mü? Söz. 讲那么